Eskiden bu videoyu çektiğim için bile cezalandırılabilirdim. Osmanlı'da böyle yasalar olduğunu biliyor muydun?
Tütün içenlere ölüm, dördüncü Murat döneminde tütün içmek idam sebebiydi. Kahvehaneler kapatıldı, kahve içenler casus sanıldı. Yakalananların bazıları sürgüne gönderildi. Gece dışarı çıkmak yasak, fener olmadan sokağa çıkmak suçtu. Yakalananlar zindana. Saray sırlarını söylemek, kazığa oturtulmak, devlet sırrı sızdıranların cezası en acımasız yöntemlerle verilirdi. Yeniçeri evlenemezdi, ta ki emekli olana kadar. Aşka yasak konmuştu. Memurlara lüks yasak, gümüş tabak, pahalı kıyafet, gösteriş, disiplin bozulmasın diye yasaktı. Yasak renkler, bazı renkleri sadece saray giyebilirdi. Yanlış renk ceza. Doktorlar padişah öldüğünde susmak zorunda, ölüm haberi gizli tutulurdu. Yoksa ülke karışabilirdi. Gülen cariyeye ceza, sarayda yanlış kişiye gülmek bile cezaydı. Her mimik kontrol altındaydı. Kadınlara at binmek yasaktı. Bazı dönemlerde ayıp sayıldığı için sıkı yasak kondu.
Tarihin karanlık yüzü bazen sandığımızdan çok daha sert. Hangi yasa seni en çok şaşırttı? Yorumlarda buluşalım. Daha fazlası için abone olmayı unutma.